Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere böyle güzel bir modelimizin anlatımını yapacağım. Aynı modelin daha önceleri ajurlusunu yapmıştım. Ajurlu model sevmeyenlere böyle güzel bir teknik yapıyoruz. Aynı şekilde zikzak bir görüntüye sahip. Önden görüntüsü bu şekilde, arkadan görüntüsü düz ters örgü. Sürekli olarak ilmek kaydırarak yapıyoruz. Şimdi anlatımına geçeceğiz. Modelimizi dört ve dördün katları olarak da kurabilirsiniz. Yani sürekli ilmek kaydığı için aslında sayı burada çok önemli değil. Şimdi ben bir miktar ilmek atarak başladım. Arkadan ters ördüm. Ve ön yüzden kenar ilmeğimi aldım. Burada hemen bu ilmekten itibaren kaydırma işlemine başlıyorum. Birinci ilmek dururken arkasından ikinci ilmeği sağ şişe takıyorum. Arkadan kaydırdığım ilmeği düz örüyorum. Önden kaydırdığımız ilmeği örmüyoruz. bir, iki ilmek düz ördüm. Şimdi arkadan bir ilmeği kaydırıyorum. Arkadan kaydırdığım ilmeği düz örüyorum. Önden kaydırdığımızı örmeden alıyorum. iki ilmek düz örüyorum. Yine aynı şekilde birinci ilmek dururken ikinci ilmeği arkadan örüyoruz. Önden kaydırdığımız ilmeği örmeden alıyoruz. iki ilmek düz. Şimdi arka yüzden komple bütün ilmekleri örüyoruz. Kenar ilmeği aldım. Kaydırdığımız ilmekleri de örüyoruz. Diğer ilmeklerimizi de örüyoruz. Kaydırdığımız ilmeklerin yönü değişik olduğu için onu düzelterek örüyoruz böyle. Şimdi ön yüze geldik. Yine aynı şekilde kenar ilmeği aldım. Bu ilmeğimizi ördüm. Bakın burada önden kayan ilmek. Yine arkadan sıradaki ilmeği örüyorum. Bu ilmeğimizi önden kaydırıp örmeden alıyoruz. iki ilmek örüyorum. Alt sırada önden kayan ilmeğimizi yine aynı şekilde kaydıracağız. Arkadan ikinci ilmeği örüyorum. Önden kayan ilmeği örmeden alıyorum. iki ilmek ördüm. Aynı şekilde arkadan kayanı örüyorum. Önden kayanı örmeden alıyorum. dört sıra üst üste aynı işlemi yapacağız. Sonrasında geri dönüş başlıyor.
Dördüncü sırayı da yaptık. Bakın. bir, iki, üç, dört. dört sıra kaydırmayı yaptıktan sonra şimdi geri dönüş var. Geri dönüşü yaparken burada son kaydırma ilmeğin önündeki iki ilmekte işlemi yapacağız. Alt sırada bu ilmeği kaydırma yapmıştık. Şimdi yanındaki ilmeği ters yöne soldan sağa kaydırma yapıyoruz. Bunu örmeden alıyoruz. Arkadan kayanı düz örüyoruz. İki ilmek arada boşluk düz örüyoruz. Ve yine bakın alttaki kayan ilmeğin yanındaki iki ilmek. İkinciyi önden sağa doğru kayıyoruz. Bunu örmeden alıyoruz. Arkadan kayanı örüyoruz. Burada da aynı şekilde. Önden kayanı örmüyoruz. Arkadan kayanı örüyoruz. Evet. Zikzağın dönüşünü de böylece yapmış olduk. Şimdi dört, dört sıra üst üste bu sırayla dahil aynı işlemi yapacağız. Sürekli soldan sağa kaydıracağız. Arkada komple bütün ilmekler ters örgü. dört sıra boyunca sağdan sola kaydırma yapmıştık. dört sıra boyunca soldan sağa kaydırma yapacağız. Sürekli her dört sırada bir aynı işlem tekrarlanıyor. Şimdi yine buradaki ilmeğimizi önden kaydırdık, örmüyoruz. Arkadan kayanı örüyoruz. Bakın kayan üstte. Hep bu şekilde birbirini tekrar edip giden işlemler. Bakın bu şekilde. Dönüşte de aynı şekilde yapacak. Bunun gibi, yani kayan ilmeğin önünden dönüş yapıyoruz. Burada olduğu gibi. Bakın bir, iki, üç, dört ilmek buraya kayıyor. Buradan itibaren başlayıp bir, iki, üç, dört ilmek sola kayıyor. Buradan başlıyor bir, iki, üç, dört ilmek sağa. Tekrar devam ediyor sola. Hep aynı işlem birbirini tekrar ederek giden. Burada soldan sağa kesimle başlamışım, yani kaydırmayla. Burada sağdan sola kesimle başlamışım. Yani e, ikisinin de sonucu aynı. Sürekli olarak bir sağa bir sola olduğu için. Evet, anlatacaklarımız bu kadar. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.